Yepyeni bir videodan hepinize merhaba rafıklar. Gördüğünüz gibi Erencelike yanımda kardeşlerim var. Hoş geldiniz uşaklar.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Pompalım var, AKM'm var.
Hiçbir şeyim yok.
Ben şuradaki evlere gidiyorum. Karşıya bir takım daha yeni indi.
Buradayım. Fark ettim.
Karşı tarafta iki takım var.
İki takımı var. Mehmet çok gösterme abim.
O.
Ön tarafta çok durmayın.
Güzel silahım olsa vururdum da. Silahım yok.
Yanımda adam var.
Şurada Thompson var. Yanında adam mı var? Dur Berkay, ben sana doğru geliyorum abim. Çok göstermemeye bak. Yiyin la birbirinizi siz orada. Oo, fena kastı burası.
AK buldum.
Adam neredeydi Berkay? Görebildin mi?
Şurada.
Silahın var mı?
Yanınızdayım.
Uzi var bende.
Kanka bekleyin, göstermeyin. Bir dakika, göstermeyin, göstermeyin.
Gördüm adamı.
Sıkma abi. Sıkma. Şuradan biri geldi. Küçük maviye girdi. Bir nokum var.
Geliyorum kanka, size doğru yaklaşıyorum. Tamam, geliyorum.
Nok burada. Mavideki göstermiyor.
Bitirdim onu.
Tamam. Berkay maviye dikkat abi. Şuradaydı adam. Yakın ses geldi.
Ben olabilirim o.
Yok, adamdan geldi.
Gördüm. Bak aşağı iniyor abi.
İki kişiler bunlar.
Birini aldım.
O soldan arkadaşı gelmiş. Soldan arkadaşı gelmiş. Bana hızlıca biriniz gelebilir misin? Adamlar geliyor.
O sağdan atıyor, sağdan atıyor.
Oğlum her tarafta adam.
Gir gir içeri gir, içeri gir.
Berkay beni alabilecek mi?
Lan kit mit hiçbir şey yok la.
Geleceğim dur.
Getiriyorum.
Adam rushlıyor burada.
Kit.
Berkay Mehmet'e koş abi. Hop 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 hop.
Sağa gösterme abi.
Sola da gösteremiyorum. Her türlü tıkandım ben burada. Hacı yardıma gelmen lazım.
Arkaya çık.
Neredesin? Geldim.
Kaan kitin var mı?
Yok.
Biri üstüme basıyor. Eve girdim ben.
Gel bir arkaya doğru gel. Arkaya doğru gel.
Gir içeri hacı. Adam biri basıyor.
Al kit attım.
Soldan gelen var. Soldan da gelen var. Hacı adam şurada solunda bir tanesi. Bak şurada da var.
Soldan açtım.
Gördüm.
Burada burada. Burada.
Güzel. Hacı kiti nereye bıraktın?
Burada önümde adam önümde.
Burada.
Bitti mi?
Gel Berkay. Bitti mi adam? Ha.
Bitti.
Helal.
Burada bitti.
Hacı ben sen bıraktığın kiti bulamadım ama.
Mehmet almış olabilir.
Dur aç.
Ha. Tamam. Lan biri hacıya deniyor. Ben şu eve bir gireyim ilk önce. Ben hiç sağlam da <laughs> değilim. Oy. Normal drop mu fişek miydi gittiğimiz?
Fişek.
Fişek.
<clears throat> Fişek gibi ezmesinler de bizi. Niye kastı lan bu?
Önümüzde.
Tadiye. Hacı şu sağ taraftan mı arkalasak mı? Adam dağdan iniyor. Adam dağdan iniyor. Tam burada ağacın arkasında. Dur istiyorsan. Dur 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 dur. Hemen önümüzdeki ağaçta.
Araba geldi.
Araba geldi.
Arkadan mı geldi?
Arka arka arka.
Bir baygın.
Birini düşürdüm. Şu ağaçtaki
Bir buggy geliyor. Buggy kaçıyor.
araçtakinden ağaçtakinden nokladım.
Oğlum. Bu kaç tane araba lan?
Adamın grozası var.
Arabadaki bir tane yedi.
Sağdan araba geliyor.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Araba beni baydı. Araba beni baydı. Araba beni baydı.
Hadi be. Berkay düşme diyecektim.
İki kişiler burada.
Neredeler?
Önümüzdeki arabanın önündeler. Kanka açıkta biri açıkta.
Nerede?
Arabanın arkasında adam olabilir. Arkadaşını kaldırıyor olabilir.
Ağacın oradaymış la adam. Azıcık daha bekleseydim keşke. Patla lan. Oo. Başka bir yerden sıktılar biri. AVM ile.
Ağacın arkasında.
Burada bir takım daha var.
Soldaki ağacın arkasında.
Gördüm onu.
Bak çıktı açıkta.
Gördüm. Bu da tamam.
Bitti.
Yok bitmedi. Bir tane AVM'li vardı.
O ağacın arkasında
Oraya bomba iki bak.
Ops. Şuraya doğru sürüneyim azıcık.
Yarım saattir yatıyor muydun sen ya? Arkadaşların burada can çekiciydi ama.
Kanka kalkman lazım artık.
Kalkmadan önce canımı toplamam lazım.
Araba sıkıntılı ha.
Arabayı patlat bence abi.
Yukarıdan da birisi geliyor.
Adamı gördün mü bak. Ağacın arkasında.
Aynen. Yukarıdan da geliyor birisi.
Ağacın arkasındaki onu baydı. Aa orada önünde adam. Çimenlerden. Çok iyi.
Temiz. Oh be. Lan çok stres oldum ha. Şuradan sıkan AVM'si mi vardı onun?
Evet.
Aynen abi.
Drop'u alırken baskın yemezsem iyi bir şey. Hatta şu evde biraz saklanayım mı, ne yapayım? Şunu salla gitsin. Şunu da salla gitsin. Şunu ver. Şundan geri ver.
Kanka tamam çok durma çok durma hadi. Oğlum arabayı alsana oradan. Arabayı niye oraya koydun?
Kalsın araba. Geldiklerini zannetsinler. Şurada birazcık yatacağım ya.
Bence karşıdaki üst kata çıkalım.
Oy, dürbün bulurum.
A 8x.
Belki diyeceğim. Şunu da şuna sallayayım. Şuradan şunu da doldurayım da. <clears throat> Şimdi şu 8'i de biraz 6'ya çekelim. Bu oyunda 8x'i kullanmayı sevmeyen tek adam ben miyim acaba, onu merak ediyorum ben şu anda.
Ben de sevmiyorum vallahi. 6x daha makul geliyor.
Çok sallanıyor ya.
Bir de çok büyük geliyor ekranı.
Ha. Bence kimse gelmeyecek. Sizce? Bu akşam beni kimse tutamaç. Ben bu oyundan nefret ettiğim şeylerden biri tutamaç bulamıyorum ya. Hacı geliyor, gördün mü?
Yok göremedim kanka.
Bak birazdan şuradan çıkacak. Yavaş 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 geliyordu depeden. Bir enerji içen bari ben.
Gördüm.
Ha, geldi.
Keşke AVM'den tek atsaydım.
İşte o pişmanlığı ben de yaşadım da. <laughs> Geç kaldım. Uyuu. Çık lan.
Sıkıştı.
Tokilerden de ses geliyor abi bu arada.
Cover'da yok.
Duydum abi.
Sisi var mı?
La istediği kadar sisi olsun onun ya. Şimdi
Tamam ses verme, arkandan adamlar geliyor. Arka cama gösterme. Arkadan adamlar ses var.
bir saniye, bir saniye. Hani ufaktan bir yürüme sesi mi aldım?
Yok, almamışım. Halüsinasyon duydum. Bunun takım arkadaşı var mıydı acaba ya?
Burada sis fazlalaşmış mı?
Bayıldı abi, vardı bence.
Hayır. Tamam.
Oha.
Geldiler. Soldan da vardı. Araba.
Toros da geldi abi arkadan.
Gördüm onu da. Ben niye hep sıkıntılı şeylerin içinde kalıyorum ya? Bom. Aha lan. Kekliğe bak. O headshot nasıl gitmedi lan ona?
Kanka duvara vurdum çünkü. Tamam daha fazla yerini belli etme artık.
Şuradaki adamı da kaldırdı götürdüler ya.
Adamlar senin yerini gördü. Hafif sağdan atıyor. Sağdan atıyor.
Sağdan nerede?
Arabanın yanından değil yani.
Ha, yolun sonunda.
Arabanın yanından değil. Arabanın sağından.
Nerede lan, ben görmüyorum. Hadi be. Allah sen davul edebes.
Abi sen oradan görüyorlar ha, sağ taraftan.
Görsünler.
Önünde adam.
Önümde adamlar var. Şurada da biri var. Şu arabanın arkasında da biri var.
Sağ tarafta beyazlı biri var abi.
Lan niye ölmedi o?
Tamam öldü öldü. Kafanı yorma, gelenlere bak.
<laughs> Oğlum aşağıda kıyamet kopuyor.
Bitir abi direkt istersen.
Geliyor arkadaşı geliyor.
Kaç. Kaç oğlum kaç. Bunun bir kişisi
Soldan ses var.
Soldan geliyor abi.
daha var. Aldım bir saniye.
Sağdan geliyor.
Hop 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 hop.
Arkanda atıyor.
Gördüm.
Gördün mü abi ağaçta?
Gördüm gördüm.
Da bunlar iki kişi. Karşıdakiler. Bir de burada var. Buradaki de iki kişi.
Yanındaki geliyor sana.
Altta adam. Bomba geldi.
Oo. Biri karşıda.
Karşı evdeler. İkisi de karşıda.
İyi de kalkınca da şunlar sıkıyor. Lan ne ara düştüm ben.
Bir tarafa araçlayacaksın abi mecbur.
Enerji bas, boş ver. Enerji bas, enerji bas.
<laughs> Ulan şuradaki beleşteyken sıksaydım keşke.
Gösterme adama, enerji bas.
Adam beni gördü.
Bomba atıyor.
Bu sefer bomba iyi gelecek ha.
Bomba atıyor.
Şuradakiler de rushlıyor.
Geldi onlar.
Bırak, bırak, karışma, karışma, karışma.
Onlar onlarla kapışacak abi.
Hepsi birden bana basacak bence. Lan ölmedi.
Can bas, can bas, can bas, can bas. Sen boş ver, canını bas.
Çok heyecanlıyım şu anda, elim ayağım titriyor. <laughs>
Bir araba daha geldi. Gösterme, gösterme, gösterme. Onlar çıkmayacak. Arkadan arabaya al kaç. Arkadan arabaya al kaç.
Kaç.
Çık oradan ha.
Arkanda adam var abi.
Arkamdan araba da geliyor.
Araba geliyor. Tamam, gir geri aynı yere. Gir geri aynı yere. Tamam.
Kardeş niye ölmedin sen? Bu arada benim mermim kalmamış.
Geldi abi adam.
Kardeş öl, mermin lazım. Lan!
Geliyor. Adam oradaydı.
Yapma be.
Son saniye fark ettim ya. Uy. Ama gene de YouTube'a gider. Oha, artı 43 puan aldım. <laughs>
Abi yargıda attın zaten.
13 kill almışım. Oğlum hasara bakın. 2191 hasar. 13 21 kill olmuş ya. YouTube'a gitmemesi için hiçbir sebep yok bu videonun. <laughs> Ben son raddede elim ayağım birbirine dolaştı. Tek olduğum için 3-4 takım birden bastı. Ama kardeşlerim da her zamanki gibi çok güzel oynadılar. Yine desteklerini esirgemediler.
Yani.
Elinize kolunuza sağlık uşaklar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Siz size mukat olun rafıklar.